Küçük Sincap ve Kış. Ormanın derinliklerinde Küçük Sincap adında küçük bir sincap yaşarmış. Küçük Sincap ormanda yaşayan tüm hayvanlarla arkadaşmış. Onlarla birlikte oynar, eğlenir, ormanda gezinirlermiş. Bir gün Küçük Sincap arkadaşlarıyla ormanda gezerken kış mevsimine hazırlanmaya başladıklarını görmüş. Ağaçlar yapraklarını dökmeye başlamış. Kuşlar sıcak ülkelere göç etmeye başlamış. Küçük Sincap bu duruma çok üzülmüş. Çünkü kış mevsimini hiç sevmezmiş. Kış mevsiminde orman çok soğuk olur ve kar yağardı. Küçük Sincap karın altındaki soğuktan korkarmış. Küçük Sincap kış mevsimini geçirmek için bir yer aramaya başlamış. Ama ormanda uygun bir yer bulamamış. Çünkü tüm hayvanlar kış mevsimini geçirmek için uygun bir yer bulmuşlar. Küçük Sincap çok üzgünmüş. Ne yapacağını bilemiyormuş. Bir gün Küçük Sincap ormanda gezerken bir mağara görmüş. Mağara çok büyük ve sıcakmış. Küçük Sincap bu mağarayı çok beğenmiş. Mağaraya girmiş ve orada yaşamaya karar vermiş. Küçük Sincap mağarada çok mutluymuş. Kış mevsimi boyunca mağarasında sıcak ve güvende yaşamış. Arkadaşlarını da mağarasına davet etmiş ve onlarla birlikte kış mevsimini geçirmiş. Kış mevsimi bittiğinde Küçük Sincap ve arkadaşları ormana geri dönmüşler. Küçük Sincap artık kış mevsimini seviyormuş. Çünkü kış mevsimini mağarasında sıcak ve güvende geçirmiş.